Yatırım Kulübü kaldığı yerden devam ediyor kıymetli konuklarıyla. Erol Gürcan konuğum, Yatırım Finansman Baş Ekonomisti. Erol merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Burcu, teşekkür ederim.
Şimdi tabii önemli verileri az önce de konuştuk, karşılıyorsa seninle böyle veri geçtikten sonra biraz daha iyi anlamak ve belki geleceğe daha iyi geleceği daha iyi anlamak için aslında. Şimdi dünkü gelen verinin tabii hem detaylarını konuşmak istiyorum hem de çekirdek tarafına biraz daha değinmek istiyorum. Çünkü çekirdek tarafı bizde terminalde de bakıyoruz aslında çok böyle yurt dışındaki gibi bakılan verilerden bir tanesi değil. Ama Aralık 2021'den bu yana en düşük artış kaydetti ve tabii özellikle hizmet tarafındaki daralmayı biraz daha küçülmeyi de konuşmak lazım. Ve tabii mal enflasyonunun artması ne demek? Bir de onu da sana sormak istiyorum. Çünkü acaba bundan sonraki dönemler için işte bu çekirdek düşerken, hizmet biraz daha yavaşlarken bu tarafın artma trendinde olması mümkün mü? Ve tehlike yine yaratır mı? Özellikle tabii bu şu anda petrol fiyatları ılımlı seyrediyor ama önümüzdeki dönemde bir risk açısından ya da mal enflasyonu açısından bir risk oluşturur mu? Hepsini böyle derinlemesine seninle konuşalım, işleyelim istiyorum. Şimdi ilk önce sen veriyi detaylarıyla, kırılımlarıyla birlikte nasıl analiz ettin? Oradan başlayalım.
Hı hı. Aslında manşette görüntüde olumsuz ama detaylara baktığımızda o kadar da olumsuz olmayan, hatta belki olumlu diyebileceğimiz yerler olan bir veriyle karşılaştık diyebiliriz. Burada manşet tarafında piyasadaki beklentiler %2'ye yakın seviyelerdeydi. Bir miktar daha üzerinde geldi. Bugün akşam saatlerinde de resmi olarak meclislerden arındırılmış rakamları da görmüş olacağız. Alt detaylara baktığımızda aslında Merkez Bankası'nın son PPK'da işaret ettiği üzere özellikle gıda enflasyonu tarafı, işlenmemiş gıda, taze meyve sebze tarafı mal grubunu yukarı çekmiş gibi gözüküyor. Bununla beraber yine mal grubunda ev eşyası nispeten biraz daha yüksek gerçekleşmiş gibi okuduk. Onun haricinde ama genel olarak beklentiler dahiline gelen bir görüntü var. Özellikle hizmet tarafında gevşemenin devam ediyor olması, katılık riskinin yavaş yavaş azalmaya başladığını teyit eden bir görüntü vermesi bardağın dolu tarafına yazılabilir. Hizmetin alt kalemlerine baktığımız zaman kira hala yüksek tabii ki ama önceki aylara nazaran yavaşlama eğiliminde. Lokanta oteller tarafında da bir miktar yavaşlama var ve çekirdek enflasyon göstergesinde olduğu gibi bu saydığımız kalemlerin birçoğunda son birkaç yılın en düşük aylık artışlarını gördük. Bunlar bardağın dolu tarafına yazılabilecek konular. Önümüzdeki aylarda tabii ki yine gıda enflasyon tarafından belki zorluk sürme ihtimali var. Enerji fiyatları tarafına gelecek yıla ilişkin şu an çok ciddi bir artış beklentimiz yok açıkçası ama tabii ki her gün bir siyasi jeopolitik risk meydana gelebiliyor. O yüzden burada çok köşeli bir tahminde bulunmak kolay değil. Önümüzdeki dönemde bu mal enflasyonu üzerinden bir risk olabilir. Şu an son rakamlar itibariyle mal grubu enflasyonu yıllık bazda %30'lu rakamlarda, hizmet grubu enflasyonu %60'lı rakamlarda, yıllık enflasyonda %47.1'e geldi. Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmin orta noktası son revizeyle beraber 44, o üst bandı 46. Yıl sonunda 44 olması zaten bir aylık veri kaldı elimizde.
0.75 gelmesi gerekiyor Aralık ayı enflasyonunu tutması için.
Tutturulması için.
Üst bandı tutması için de 2.15 gelmesi gerekiyor. Yani kabaca ortasında bir yerde gelir diye tahmin ediyorum ve 45'e yakın bir yerde biz yılı tamamlarız diye düşünüyorum.
Ya da
Önümüzdeki yıl için tabii ki aylık enflasyon eğilimi son derece önemli olacak. Şu anda bugünkü resmi rakamları gördükten sonra değerlendirmek daha sağlıklı olur ama Merkez Bankası son enflasyon tahminini revize etmeden önce son çeyrekte aslında ortalama 1,5 civarı bir enflasyon öngörüsü vardı. Dünkü veriyle beraber muhtemelen 2'nin üzerinde 2,5'a yakın bir 2-2,5 arasında bir yerde bir ortalama 2 aylık veri görmüş olacağız. Son çeyreği görünce herhalde ikiler düzeyine yakın bir yerde tamamlarız diye düşünüyorum. 2.1, 2.2 gibi bir yerde tamamlayabiliriz gibi düşünüyorum. Yani Merkez Bankası'nın son çeyrek beklentisinden bir miktar sapma olacak gibi ama yine de şu anda işlenmemiş gıda enflasyonu hariç tutarsak Merkez Bankası'nın genel olarak çizdiği projeksiyonlarla nispeten uyumlu diyebileceğimiz bir veri vardı ama hala da istediğimiz düzeyde bir yavaşlama da görmüş değiliz bir yandan da.
Tabii uzmanlık sorusu, bir de bilene soralım ekonomiste. Merkez Bankası faiz indirimi için alan açıldı diyebilir miyiz o zaman? Reel faiz konusundan tabii konuyu ele almak istiyorum. Çünkü sen de özellikle reel faiz konusunu yıllara sari olarak böyle çok işlediğini ve baktığını da biliyorum. Dolayısıyla o tarafından ele alacak olursak reel faizde neredeyiz ve Merkez Bankası'nın faiz indirmesi için bu anlamda alan açıldı mı?
Aslında hem evet hem hayır. Yani Merkez Bankası sene başından beri faiz indirimi için iki tane kritere işaret etti. Bir tanesi aylık enflasyonun belirgin iyileşme, diğeri de resmi tahminlerle piyasa tahminleri arasındaki makasın kapanması. Aylık enflasyonda iyileşme var mı? Var. Ama Merkez Bankası'nın öngördüğü, arzu ettiği de piyasanın beklediği kadar hızlı bir iyileşme olmadı. Yani sene başından bu yana %3'ler düzeyinde bir ortalama enflasyon var. Bunun biraz daha düşük olmasını arzu ederdik ama yine de sene başındaki ilk çeyrekte 3,5 civarında olan ortalama enflasyon şimdi son çeyrekte 2-2,5 bandına gerilemiş olacak bir iyileşme var. Bununla beraber piyasadaki tahminlerle resmi taraflar arasındaki makas kapandı mı? Kapandı ama şöyle kapandı. Beklentilerin iyileşmesinden ziyade Merkez Bankası tahmin üst bandı yukarı gelince o makas kapanmış oldu. Yani bu iki kriter tam istediğimiz gibi sağlanmasa da ucundan kıyısından sağlanmış gibi gözüküyor. Ama bundan daha kritik olarak son enflasyon raporu toplantısı, son PPK'da verilen mesajlar bence burada öne çıkıyor. Bir tanesi Sayın Başkan şunu vurguladı. Politika faizi 50'de kalmaya devam ettikçe önümüzdeki aylarda enflasyon düşmeye devam edecek yıllık bazda. Özellikle baz etkileri de burada etkili olmaya devam edecek. Ve örneğin birkaç ay önce 50'nin üzerindeki enflasyon son 2 aydır 50'nin altına gerilemiş durumda. Ve 47 olarak gördüğümüz enflasyon bir sonraki bir açıdan da 45'e gelecek. Ocak'ta belki 42 rakamları göreceğiz. Sonrasında 40 ve aşağısına meyledecek bir eğilim var gibi gözüküyor. Şimdi politika faizi 50'de kalmaya devam ederse parasal sıkılık şu anda olduğundan daha sıkı hale gelmeye başlayacak. O yüzden aslında bu yapılacak indirimler bir anlamda gevşeme gibi okumamak lazım.
Evet.
Mevcut sıkılığı, gereken sıkılığı korumak gibi de okumak lazım. Buna ek olarak da son PPK'da politika faiz seviyesi belirlenirken gerçekleşen enflasyon ve beklenen enflasyon seviyeleri dikkat alınacaktır şeklinde bir ifade vardı.
Tabii.
Şimdi buradan baktığımızda da 47'ye 50. Burada Düz mantık bakkal hesabı yapmak çok sağlıklı değil aslında. Burada logaritmik farka bakmak lazım faiz farkında ama kabaca 2,5 puan civarında, 2 puan civarında bir şu anda reel getiri var. Beklenen enflasyona baktığımızda piyasa katılımcıları 25'ler, 26'lar düzeyinde. Orada zaten ciddi bir reel getiri var.
Şu anda ekranı da getiriyoruz senin anlattığın şeyi.
Reel kesim tarafına baktığımızda orada da politika faizinin altında 47'ler 48'ler civarında bir enflasyon beklentisi var yakın dönemde. Bir tek hane halkı tarafı hala da politika faizi üzerinde ama tarihsel olarak baktığımızda hep bu şekilde. Yani politika faizine kıyasla hep negatif reel getiri çıkıyor hane halkı tarafından. Ama buna rağmen tarihsel perspektifte baktığımızda son 7-8 yılın en iyi durumuna geldi. Hane halkına göre de negatif reel faiz görüntüsüne baktığımızda. Bu görünüm altında Merkez Bankası faiz indirimi için aslında bir miktar alan oluştu mu? Evet oluştu ama sadece fiyat istikrarına, sadece enflasyon odaklanırsak biraz daha beklemesi daha yerinde olur ama finansal istikrar ve şu anda oluşan beklentileri dikkate aldığımızda Aralık ayına da indirim gelebilir makul seviyede, ölçülü bir şekilde. Yani şu anda Aralık ayındaki indirim için ihtimal bence %51, Ocak'ta başlaması için 49 gibi gözüküyor ama bu iki aydan birisinde mutlaka ya da ikisinde birden belki indirim göreceğiz. Muhtemelen ufak adımlarla başlayacağız. En fazla ben 250 baz puan civarında olacağını düşünüyorum ve özellikle şimdi önümüzdeki hafta Asgari Ücret Komisyonu görüşmelere başlayacak ve geçmiş yıllara baktığımızda belki bu yıl Merkez Bankası'nın PPK toplantısı 26 Aralık'ta. Belki o toplantıdan hemen önce asgari ücretin biz ne olduğunu görebiliriz. Burada açıklanacak oran da Merkez Bankası'nın Aralık'ta mı, Ocak'ta mı ilk adım atmasını etkileyebilir. Aynı zamanda ay boyunca Merkez Bankası da günlük verilerden vesaire Aralık boyunca oluşacak enflasyon eğiliminde görmüş olacak ve yıl sonunda ve sonrasında enflasyon nereye gidiyor görüyor olacak. Eğer arzu edilen ya da beklentiler dahilinde bir çerçeve olursa Aralık ayında indirim gelebilir ama bir miktar bozma olursa ki asgari ücret artışı gelecek diye belki bazı zamların aralığa çekilme ihtimali de söz konusu.
Çekilme ihtimali var.
O yüzden belki ocağa da beklemeyi tercih edebilir. Yani şu anda aslında neredeyse yazı tura gibi gözüküyor diyebilirim.
Biraz da son sözü aslında burada Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndan çıkacak karar da belirleyecek gibi gözüküyor aynı zamanda ki belki Merkez Bankası için de ideal olan ona göre bir hamle yapmak olacaktır. Peki tabii Merkez Bankası'nın da biraz da bu yılın da 2024 yılını da konuşmak lazım. Tabii artık mevsim etkisinden arındırılmış enflasyon verilerine de bakıyoruz. Bugün saat 16'da takip edeceğiz onları da. Artık çok daha belki bizi veriyle böyle daha iyi anlatan bir Merkez Bankamız var. Ben de bu anlamda sana sormak istiyorum. Bu mevsim etkisinden arındırılmış enflasyon artık manşet rakamının bir süre sonra daha önüne geçebilir mi? Ya da Merkez Bankası bu veriyi daha dikkate alıyor olabilir mi?
Ne için kullandığımıza bağlı aslında. Para politikasındaki politika faizi ne olacak sorusunu arıyorsak eğer burada mevsimlerden arındırılmış etki daha önemli. Çünkü geçici arizi etkileri dikkate alıp belki olması gereken daha gevşek ya da daha sıkı bir karar verilebilir ama örneğin burada ücret artışları sonuçta maruz kalınan bir enflasyon, maruz kalınan bir hayat pahalılığı var. O yüzden yerine göre analiz yaparken ona göre karar vermek lazım. Ama tabii ki burada ana eğilimi okuma açısından ve bundan sonra politika faizdeki indirimler başladıktan sonra Merkez Bankası nerede durabilir ya da hangi adımlarla, hangi frekansla bu indirimler gelecek okumasını yaparken daha çok aslında burada mevzuattan arındırılmış verileri kullanacağız.
Peki PMI rakamını da biraz irdeleyelim mi seninle birlikte? 48.3 olarak açıklandı. 50 eşik değerinin altında ama ılımlı artışları işaret ediyor. Son Ekim'den hatta daha iyi bir veri görmüş olduk. Bazı kalemlerde hem istihdam tarafında artışlar var hem belki siparişlerde bir miktar artışlar var ama tabii detaylarını sana sormak istiyorum. Acaba bu son çeyrek 3. çeyreğe göre biraz daha iyi geçiyor gibi duruyor mu?
Elektrik tüketimi üzerinden yüksek frekanslı verilerden baktığımızda aslında 3. çeyreğe göre yavaşlama eğiliminde çok ekstra bir zorlanma yok gibi gözüküyor ama yavaş momentum devam ediyor. 3. çeyrekte olduğu gibi benzer şekilde bir miktar daha bunun hissedilir hale geldiğini görebiliriz önümüzdeki aylarda. PMI tarafı hızlı bir toparlanma gösterdi ama tek bir aylık veri. O yüzden önümüzdeki aylarda bu trend devam edecek mi ona bakmak lazım. Halen 50 eşiğinin altında, daralma bölgesinde ama bu daralmanın bir miktar yavaşladığını işaret eden bir veriydi. Alt detaylara baktığımız zaman talep koşullarında bazı iyileşme emareleri olduğuna dair sinyaller vardı, şeklinde not vardı. Üretim tarafında daralmanın yavaşladığı notu vardı. İstihdam tarafında bir miktar toparlanmaya dair notlar vardı. Bununla beraber özellikle enflasyon tarafında da şu anki oluşan görüntünün bir miktar daha burada destekleyici yönde oluşmaya başladığına dair de ifadeler vardı. Hala da dediğim gibi imalat sanayi tarafı zorlanmaya devam ediyor. Faizler, finansal koşullar sıkılı kalmaya devam ettiği müddetçe de imalat sanayi tarafı bir miktar daha zorlanacaktır. Bu etki muhtemelen gelecek yılın ilk çeyreğinde, hatta ilk yarısını da görmeye devam edebiliriz. Kaldı ki burada aslında imalat tarafı açısından ihracat, dış talep de son derece önemli. Ve Avrupa tarafındaki zorluklara baktığımızda hem Almanya'da bugün Fransa'da muhtemelen yeni bir kriz safhası başlayacak gibi gözüküyor. O yüzden gelecek yıl ilk yarısı zorlu olmaya devam edecek diyebiliriz.
O zaman buradan bir TL görünümünü de değinelim mi? 2025 yılı beklentilerini. Tabii bu ekseni özellikle Avrupa tarafında söylediğin için söylüyorum. Bizi zorlayacak konular da var. İşte daha kolaylaştıracak işimizi yerler de var, faiz indirimleri gibi ama zorlu görünüm de Avrupa tarafında devam ediyor. Dolayısıyla TL için nasıl bir yıl beklemek lazım?
Kur tarafı aslında bu yıla benzer olabilir ama bu yıla göre belki kurdaki hareketler bir miktar daha yukarı yönlü olabilir ama çok da farklı, çok da sert bir hareket olmasını beklemiyoruz. Enflasyona uyumlu şekilde TL'de çok bariz bir reel değer kazancı olmayabilir belki ama yine de görece istikrarlı seyir devam edebilir diye düşünüyoruz. Bunu da altını şöyle doldurabiliriz. Gelecek yılki büyümenin de %3,5 civarında olması bekleniyor. Bu da ithalat talebinin gelecek yılda çok kuvvetli olmayacağını, yani dış dengenin iyileşmeye devam edeceğini, iyileşme trendini koruyacağını gösteriyor. Bu kanal üzerinden kur üzerinde ekstra bir baskı olmayabilir. Dış borç ödeme takvimine baktığımızda Kasım ayı aslında nispeten yüklü ödemelerin dış borç çevriminin olduğu bir dönemde ama kur yine görece stabil seyretti. Buradan da bir baskı görmedik. Önümüzdeki 12 aylık dönemde kabaca 5,5 milyar dolar civarında aylık dış borç ödemesi var. Bu da çok bizi zorlamayacak gibi gözüküyor. KKM tarafındaki çözülme devam ediyor. Enflasyon tarafındaki görüntü iyileşmeye devam ediyor. Bunların hepsini bir araya aldığımızda artı rezervler tarafı da şu anda çok daha koruyucu seviyelere gelmiş durumda önceye nazaran. O yüzden kur tarafında beklentileri ya da finansal istikrarı bozacak ölçüde çok sert bir yükseliş olmasını öngörmüyoruz. Ana eğilim yukarı yönlü olacaktır. Muhtemelen de enflasyonla benzer şekilde bir yukarı yönlü hareket görebiliriz diye düşünüyoruz.
Son bir dakikamız kaldı. 2025 büyüme hedefini soracağım. Şimdiden mi diyeceksin ama gelen veriye ve son çeyreği bu açıklanan rakamları da düşünecek olursak %3 ile galiba bitireceğiz aşağı yukarı. 2025 yılında benzer görünümde olur muyuz yoksa biraz daha az büyüdüğümüz bir yıl mı olur?
Biz bu yıl için %3 civarında bitirmeyi tahmin ediyoruz, bekliyoruz. Gelecek yıl için 3,5 seviyesinde şu anda tahminimiz. Ama burada her iki yönde risk söz konusu olabilir. Özellikle Avrupa burada önemli bir belirleyici olacak dış talep tarafı. Çünkü ekonomi yönetiminde aslında 2025 yılındaki büyüme projeksiyonunda iç talepte görece zorluk olabileceğini ama dış talebin bir miktarda katkı sağlamasını öngörüyordu. Orta vadeli programdaki tahminlere de baktığımızda. Dış talep özellikle Avrupa tarafının seyri önemli olacak. Bizde de faiz indirimlerinin hızı, frekansı, tabi bu özellikle enflasyonun düşüş hızı da belli edecek. O yüzden her iki yönde riskler var ama bu yıla benzer şekilde %3 rakamlar potansiyelin bir miktar altında bir büyümeyle yıl tamamlamamız muhtemel gözüküyor.
Erol, çok teşekkür ediyorum. Yine dolu dolu çok ve çok keyifli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, ayağına sağlık diyorum. Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan'ı ağırladık efendim. Enflasyon konusunu bize detaylarıyla, tüm detaylarıyla anlatmış oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum ve Asya.